Dur Aslı. Ben bakarım kızım.
Bizim kapı devamlı çalar böyle.
Ne güzel işte, seveniniz çok demek ki.
Hoş geldiniz Hayri Bey.
Merhaba.
Buyurun.
Sağ olun.
Hayri abi hoş geldin, buyur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Müsaitsen az konuşabilir miyiz Yılmaz?
Tabii abi otur, ne demek.
Kerem'le alakalı bir mesele Yılmaz. Aklına ihtiyacım var. Benimki yetmedi.
Hayırdır?
Özelse ben çıkabilirim.
Yok kızım, rahatsız olma. Benim oğlan tutturmuş Nalan'la evleneceğim diye.
Ne? Bak sen kerataya, hızlı çıktı bizimki.
Yok. Kazın ayağı öyle değil Yılmaz. Müjgan Hanım istemiyor. Dengi dengine diyor. Kerem duysa işlenir. Ne yapacağımı şaşırdım. Bu işi ancak Yılmaz halleder dedim. Kendimi zor attım buraya.
İyi yaptın, güzel yaptın da abi. Önce bir Kerem'i dinleyelim.
Tam üstüne bastın Yılmaz. Ben de onu diyecektim sana.
E hadi gidip konuşalım.
Heh.
Nereye?
Meyhaneye.
Ben de geleyim mi?
Meyhaneye mi?
Hı. E ne olmuş? Bütün gün evde kalmaya alışık değilim. Bana da değişiklik olur.
Pek bir erkek yeridir de. Hani kadınlar gitmez oraya.
Ne olacak ki? Erkeği kadını mı kaldı?
Hadi gidelim.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Ne yapayım Ferideciğim? Elimden bu kadar geliyor. Evi teklif ettim onlara. Keşke daha fazla gücüm olsa.
Ya ben hala inanamıyorum eniştemlerin iflas ettiğine.
Ömer perişan olmuş çocuk vallahi. Handan Hanım burnu yere düşse eğilip almaz. Benim ev küçük ya, hoşuna gitmedi besbelli.
Belki başka bir düşündükleri vardır. Sıkmayın canınızı.
Bakın kimler geldi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi insanmışsın Ömer, tam lafın üstüne geldin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz, oturun.
Hoş bulduk.
Nasılsın Filiz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir.
Sen nasılsın Feride?
Hiç. Sizleri düşünüyorum sadece.
Müjgan Hanım, bizim gelme sebebimiz siz bugün Levent'teki ev için uğramışsınız. Annem söyledi.
Ne yapayım Ömer? Başka bir şey gelmiyor ki elimden oğlum.
Biz Filiz'le düşündük de Yani o eve geçelim dedik. Tabii siz eğer fikrinizi değiştirmediyseniz.
Oh rahatladım şimdi valla. Geçin oturun oğlum. Öylece duruyor dayalı döşeli.
Öyleyse biz yarın sabah oraya taşınıyoruz. Böyle bir zamanda evinizi vermeniz gerçekten bizi çok rahatlattı. Çok teşekkür ederiz.
Feride sayesinde oldu biraz da. O söylemese nereden haberim olacaktı?
O zaman Feride'ye bir teşekkür borçluyuz.
Bir rakı daha vereyim mi?
Aman sakın Hayri Bey. Bir kadeh yetiyor da artıyor bile. Ben biraz dayanıksızım, hemen çarpar.
Nalan iyi kız. Çalışkan, pırıl pırıl bir kız. Tabii ki Nalan'la evlenirsiniz. İkiniz de istiyorsanız kim mani olabilir ki? Ama biraz acele etmiyor musun?
Zaten Nalan da öyle diyor Yılmaz abi.
E bak akıllı kız işte. Ne yapalım biliyor musun? Madem meyhaneci olmak istemiyorsun, önce sana güzel bir iş bulalım. Ne dersin?
Ya bir iş buldum gibi aslında. Hastaneye müracaat etmiştim.
Güzel.
Yani Nalan'ın hastanesi. Böylece görüşmemizde sorun olmayacak.
Yılmaz aşk olsun. Seni niye çağırdık? Kerem'in aklını başına getir diye. Sen ne yapıyorsun? Gaz veriyorsun oğluma evlen diye.
Hayır abi, oğlunun aklı başında, merak etme. Ne yapmış ki? Sevdiği kızla evlenmek istiyor, suç mu yani? Vazgeçme oğlum. Hiçbir zamanda vazgeçme. Kimsenin aranıza girmesine de izin verme. Başkaları için değil, kendin için yap ne yapacaksan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ali ne haber? Gelsene.
İyi akşamlar abi. Olsun. Yılmaz gelsene bir dakika.
Hayırdır?
Ya üstüme vazife değil ama bugün Feride'yi Ömer'in arabasından inerken gördüm. Hani Feride mahallenin kızı sayılır. Ya ne işi var o denyonun arabasında ya?
Tamam Ali, bunu sonra konuşuruz. Hadi Aslı gidelim.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Görüşürüz koçum.
Güle güle abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında.